Ne şair gözyaşı döker, ne şair gözyaşı döker, ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar, beyhude dolanır, beyhude çağlar. Bir sağa, bir sola çoban çeşmesi. Faruk Nafız Çam, <clears throat> Çamlıbel'in güzel şiirlerinden bir bölümü. Ee, Anadolu'nun çeşitli yerlerinde e, halkımızın eğitimi, kültürü, e, medeni e, şekilde yetişmesi için Ankara'dan Kayseri'ye giden edebiyat öğretmeni Faruk Nafız Çamlıbel'in güzel şiirlerinden bir bölümü. Bugün ülkemizin en güzel illerinden biri olan e, Van Gölü Havzası, yani Van, Ahlat, e, Bingöl, Tatvan gibi Van Gölü'nün etrafındaki e, birçok illeri ziyaret edeceğiz e, nasip olursa. E, Van Gölü e, şiirimizde tarif etmeye çalıştık. Bir Van Gölü, Gölü canavarı var, meselesi var. Van Gölü'nün özelliği şöyle tarif edeyim. Gerçi orada da tarif edeceğim ama e, Van Gölü'nün özelliği sodalı olmasından dolayı Van Gölü'nde herhangi bir canlı yaşamıyor. E, bin sekiz yüz doksan yıllarında bir e, ortaya atılan iddia ile Van Gölü'nde canavarın görüldüğü konusunda iddia atılır. Günümüzde de tekrarlarca defa gündeme gelmiştir. Araştırmalar yapılmış. Bu araştırmaların sonunda Van Gölü'nün en derin yeri, en alçak yeri, e, yaşayan canlı var mı yok mu gibi birçok araştırmalar yapılmış. Sonuçta Van Gölü'nde herhangi böyle bir bilgiye, e, <clears throat> böyle bir vurguya rastlanmamıştır. Sadece yaşayan bir tek balık var, o da inci kefali. E, gidelim hep beraber bu inci kefalini yemeye gidelim. Har içinde açan gonca güle minnet eylemem. Arabı, Farisi bilmem, dile minnet eylemem. Sırat-ı müstakim üzere gözetirim rahimi. İblisin talim ettiği yola minnet eylemem. Evet, Nesimi'nin güzel şiirlerinden bir bölümü. Bugün Van Gölü, daha doğrusu Van'dayız. Türkiye'mizin en güzel illerinden biri olan e, İnci Kefali'nin bulunduğu yer, Van kedisinin meşhur olduğu yer Van'dayız ve Van'da öncelikle kendimize bir bakım verelim dedik. Sayın abimizden bir kuaförde e, tıraş oluyorduk. Ufaktan bir tanıştığımız oldu. Dedim ki Sayın abi isminiz neydi?
Veysel.
Veysel abi. Dedim ki Veysel abi bu isim nereden geliyor? Evet Sayın abi bu isim yaklaş biraz.
Bu isim abim benim de Gel. Babam kuş ötürü.
Evet.
Yoldan seferden geliyor işte. Gelirken ziyarette yatıyor, Veysel Karani'de yatıyor.
Ha, Veysel Karani'de yatıyor.
Veysel Karani'de yatıyor. O gece rüyasına geliyor işte çocuğun olarak diye, erkek çocuğun
Evet.
Sabah işte bana gidiş yapıyor. Bana geldiğinde halamın oğlu yola çıkıyor, babamı durduruyor.
Evet.
Müjdemi ver dayı diyor. Yengem oğlan oldu diyor. <laughs> Aslında demesi gereken yengemin de oğlu oldu diyor.
<laughs> Ha, yani demesi gereken o oldu demesi.
Eceline yengem oğlan oldu diyor.
<laughs> O vesileyle isminiz de Veysel oluyor.
Oradan o vesileyle babam Veysel bırakıyor.
Şimdi demek istediğim mevzu şurada. Abinin ismi Veysel. Demek istediğim mevzu isimlerimizi doğru ve zamanında koymamız gerekiyor. Özümüzü, kimliğimizi kaybetmemek için, değerlerimizi kaybetmemek için isimlerimize önem vermemiz gerekiyor.
Aynen kaybetmiyor.
Bir çocuğa isim veriyorsak en az yaşantımız kadar isimlerimiz de değerli.
Aynen.
Yani bizim, tabii bizim kökümüz isimlerle beraber yürüyor.
Anlamlı ve değerli. İsimlerle. Aynen.
Milli şair Mehmet Akif Ersoy ne güzel söylüyor. Ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki dinin şehadetin temeli. Ebedi yurdumun üstünde inlemeli. Yani isimler en az ezanlar kadar değerli. Bu vesileyle ister kız olsun, ister oğlan olsun, e, çocuklarımıza, milletimizin gelecek nesillere devam etmesi için isimlerimize koyduğumuz isimlere dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen. Çok tabii. Ecnebi isimler özellikle koyulmaması lazım.
Ama tıraşınız da çok harikaydı. E, <laughs> yüreğinize sağlık.
Sağ olun, var olun. Ayaklarınıza sağlık.
Bu vesileyle bir çay daha içeceğiz abiyle.
Ağzınıza sağlık.
Tamam. Evet, şimdi Veysel arkadaşımız ismi nereden geldiğini söylüyor, açıkladı ama asıl ismi Veysel Karani'den geliyor. Biliyoruz Peygamber Efendimiz zamanında yaşamış, onun zamanında yaşamış ama e, onu görme şansı olmadığından dolayı sahabe olamamış. Dolayısıyla e, onun övgüsüne, sevgisine mazhar olmuş, hırkasını hediye etmiş. Böyle bir büyük bir zat. Öyle biliyoruz. Ama ileriki günlerde bizim yemek programlarımız var. E, çoban dürümü yapacağız. Bu çoban dürümü yaparken Veysel Karani'nin e, böyle mübarek zatın hayatını da sizlerle paylaşmış olacağız. Paylaşmak üzere. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Küçük bir meyve için dalı incitme gönül. Kılıcını koy kılına, yüreğin ile yürü dostum. Dünyanın her bir tarafına yüreğin ile yürü dostum. Bestami Yazgan'ın güzel şiirlerinden bir bölümü. Bugün e, Van e, şehrinde, Van Gölü'nün etrafında gezerken Edremit ilçesi oluyor değil mi? Edremit. Van'ın Edremit ilçesi bir tekne turundan sonra biz demiştik ki Van'a, e, Van'ın incisi olan inci kefali yemeğe geleceğiz. Yeme, e, yemek tarifini yapacağız dedim. Burada Kısmet e, restoran var. Arkadaşımız Berit. Merhaba. Buranın restoran sahibi galiba. Güzel bir mekan. Bahçesi var.
E, sadece bir balık türümüz var. Bu inci kefal sadece ben yanlış hatırlamıyorsam Van Gölü'nde yetişen bir balık.
Biz balık ol doğrudur. Sadece Van Gölü'nde yetişiyor. Tuzlu ve sodalı suda yaşıyor.
Evet.
Van Gölü'nde yaşayan tek canlı.
O zaman yani bir altın kadar güzel ve lezzetli bir balık yani, değil mi?
Lezzetli, eti çok lezzetli, evet doğrudur.
Yani çünkü dünyanın hiçbir yerinde sodalı suda yaşayan bir balık görmedim, duymadım çünkü. Başka da bir balık yokmuş galiba.
Başka balık türü yok.
Başka bir balık türü yok.
Başka hiçbir canlı yaşamıyor Van.
Başka hiçbir canlı yaşamıyor, değil mi?
Sadece inci kefali yaşıyor Van Gölü'nde.
Şimdi biz de Bursa'dan gelip de Van'a sadece bu inci kefali yemeden gitmek de olmaz tabii. Görelim bakalım şu güzel lezzetleri, değil mi?
Şey yapma. Tabii.
Biz siparişleri verelim. Sadece balık değil, yanında farklı lezzetler de var.
Yanında tabii ki de farklı yöresel ayran aşı çorbası gönderiyoruz yanında.
Mesela ne gibi çorba çeşitlerimiz de var.
İkramlık. Bulgur pilavı veriyoruz. Yeşilliğini veriyoruz.
Ha, balığı, e, inci kefali verdikten sonra mı?
Hayır, inci kefalden önce ayran aşı çorbası geliyor önden.
He, atıştırmalık. Aynen, tamam.
Yanında bulgur pilavıyla beraber servis ediyoruz.
Ben şöyle, biz genelde şey severiz. E, kuşbaşılı pide sipariş yapalım.
Kuşbaşlı pidemiz de güzel, evet.
Evet, ben bir kuşbaşılı, bir de inci kefali alayım.
Tabii.
Etrafına bak, birkaç yere sizlere güzel ikramlarda bakalım.
Tabii ki de hemen.
Onların lezzetlerine bakalım.
Tabii ki de.
Görelim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Ee, tabii buraya gelip de mutlaka sahil, yeri de söyleyelim. Edremit sahil kenarının hemen.
Edremit aynen sahil bandının hemen karşısı.
Zaten tarif etmeye gerek yok.
Merkez Merkez Ulu Camii'nin hemen arkasında.
Şöyle minareyi gösterelim. Edremit Merkez Ulu Camii'nin hemen olduğu yerdeyiz.
Doğru.
Tamam.
Hoş geldiniz, sefalar geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun Ferit Bey.
Afiyet olsun.
Ee, şimdi Van Gölü'ne geldiğiniz zaman Van Gölü'nün en güzel yemeği ne diye sorarsanız söylemeye gerek yok. İşte gördüğünüz gibi inci kefaller. Muhteşem bir lezzet. Bak bir de ben tadına bakarken çekeriz. Bir de tadına bakalım e, Van inci kefalini. Van'a geldiğinizde mutlaka bu inci kefallerin tadına bakmadan gitmeyin. Ha, bu arada bir de buranın meşhur yemeği galiba ayran aşı değil mi bu?
Yöresel ayran aşı çorbası, evet.
Yöresel ayran aşı dediği çorba bu.
Kuşbaşı kaşarlı pide.
Evet. Dikenler açsa da cefa çiçeği, aman ha solmasın vefa çiçeği, şu yalan dünyanın nazlı gerçeği, dillerden düşmesin velhasılı kelam, sevgiye, dostluğa, güzele selam, güzeller güzeli Resulullah'a selam. Evet, bugün e, Van Gölü'nde gezmeye devam ederken evli mutlu çocuklu, e, evli e, çiftleriyle denk geldik. Biz onlara mutluluklar diledik. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. İslam'ın güzel yönü tesettür olduğunu söylemeye çalışıyorum. Damat Bey, e, isminiz? Abdülkadir Bey, e, Sayın Gelin Hanım, Elvan Hanım, e, güzel bir çiftler, mutlu, yakışmışlar. Biz onlara şöyle e, mutluluklar diliyoruz.
Sevenlerin gönlünde, sevenlerin gönlünde çağlar hüzün, sonbahar dökülür yapraklar güzün. Dilerim Allah'tan hep gülsün yüzünüz, mutluluklar size güle güle. Yani sizlere bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Buradan tekrar biz ne diyoruz gençlere? Hayalimiz üç kelime: evli, mutlu, çocuklu. Başka bir hayal kurmanıza gerek yok. Tek Haramiler elim kolum bağlarda, çırpınırım Yunus gibi ağlarda. Yitirdim yönümü ıssız dağlarda, katarım kaybettim bana yol gönder. Evet, şairlerin güzel sözleri. Bugün Van Gölü'ne geldik. Van Gölü'nün etrafında sosyal aktivite olarak birçok etkinlikler var. İşte bunlardan biri de Van Gölü turu var. Ee, gemi kaptanımız Sayın Serhat Bey, işletme sahibi Hüseyin Bey.
Serhat. Hüseyin.
E dedik ki bir tanıtalım sizlere.
Hoş geldiniz.
Ee, nasıl oluyor? Her gün,
Her gün var. Her gün çıkıyoruz.
yani hafta içi her gün Van Gölü'ne bir tur düzenleniyor. Ama biz adalara çıkmıyoruz galiba, değil mi?
Yok, adalara çıkıyoruz.
Sadece adalar dışındaki diğer bölgelerde Van'ın içine doğru.
Açıklarda
E, Van'ın meşhur eden bir söz var burada. Gerçi geminin içinde konuşsak daha iyi olur ama daha iyi şey yaparız.
tabii tabii içeride daha iyi.
Hani Van Gölü canavarı meselesi var, onu konuşalım diyecektim ben. <laughs> Görüşürüz. Tamam. Evet, şu an e, Van Gölü'nde tekne turunda kaptandan rica ettik. Şu an dümen benim elimde. Gördüğünüz gibi Van'ın e, ilerisine doğru yol almaya devam ediyoruz. Van Gölü e, küçük bir göl değil. Türkiye'nin en büyük gölü. E, bunun yanında dünyanın en büyük sodalı gölü olma e, özelliğine sahip. Bu yönden dünyanın hiçbir yerinde olmayan böyle bir güzellik var. Van Gölü küçük bir göl dedim ama sizin anlayabileceğiniz tarzda söyleyeyim. Van Gölü bir, e, ülkemizde seksen bir ilin e, bazı illeriyle aynı büyüklükte. Mesela diyelim ki Bayburt ili. E, Bayburt ilinin yüz ölçümü nasılsa Van Gölü'nün e, büyüklüğü de o kadar büyük. Yani üç bin yedi yüz e, kilometre kareye tekabül ediyor. Yaklaşık e, yedi yüz beş yüz metre derinliği var. Bazı yerlerde yüz yetmiş bir, ortalama yüz yetmiş metre derinliği var. Böyle bir büyük özelliğe sahip. E, bu Van Gölü'nde hiçbir canlı yaşamıyor. Yani böyle bir özelliğe sahip. E, hiçbir balık yaşamıyor. Ama sadece inci kefali yetişiyor. Böyle bir özelliğe sahip. Van Gölü'ne gelip de inci kefali yemeden de gitme, gitme, gitmeyin. Evet, şöyle gördüğünüz gibi e, İran'dan günlük turistler geliyor ücretsiz olduğu için. Böyle Van Gölü'nden e, tekne turlarıyla eğlenceli bir tekne turu yapıyorlar. E, siz de Van'a geldiğinizde mutlaka e, Van'ın Edremit e, bölgesinde, liman kentinde böyle tekneler var, adaları turlar var. Bugün adaları turlar olmadığı için gidemiyoruz.